Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İskoçya'nın karlı bir gününden merhaba. Şöyle göstereyim çocuklara. Biraz da alerjim var. Ee, bugün biraz nefesim de iyi değil yine. Ama şöyle biraz çekim yapmak istiyorum. Çocukları göstereyim. Karı göstereyim size. Karın kalınlığına bakın.
Çok kar yağdı.
Arabaların üstü. Evet, çok kar yağmış. Hadi yürü.
Ha.
Soğuk, karlı bir gün. Bizim de dışarı çıkmamız lazım. Havi'nin dişçiler randevusu var. Bir yarım saatte çıkmamız gerekiyor. Bir yandan da kar da, da halen devam ediyor. Yağıyor. Geceden beri yağıyor kar. Allah dışarıda kalanlara yardımcısı olsun. Yine biz evlerimizdeyiz, sıcak yuvamızdayız. Bir derdimiz, sıkıntımız, geçim sıkıntımız yok.
Anne botum kadar kar.
Hı?
Kar botum kadar.
Evet, kar botun kadar. Arabanın camını temizleyin. Hadi siz arabanın camını temizleyin. Çıkacağız ya birazdan. Şimdi buraya gidip oynamak vardı ama maalesef şimdi gitmeyeceğim. Çünkü dışarı çıkacağız zaten, üşümek istemiyorum. Bahsettiğim gibi Havi'nin dişçiler randevusu var ve bugün arabayı ben kullanmıyorum. Rahatça çekim yapabiliyorum. Havi'ni dişçiye götürüyoruz. Her yer kar. Kış yani bu manzarayı görmek biraz zor. Normalde yağmur yağar yağar, soğuk olur ama bu kar her yıl yağmaz. Böyle bir kar. dört, dört yıl mı beş yıl önce bir dört yıl galiba önce böyle bir kar yağmıştı, bayağı bir kar yerlerde kalkmamış ama bu yıl daha fazla. Tabii ki olanın dışında normal bir durum değil. Yüksek yerlere yağıyor ama burası pek böyle yağmazdı, öyle şey olmazdı, tutmazdı. Yolda çekebilirim ama görüntü pek iyi değil galiba. Şöyle İskoçya'nın evlerini çekeyim. Bunlar hep aile evleri, tek kişilik evler, bahçe içinde büyük evler. Bina, bina. Bilmiyorum ne kadar iyi görünüyor internetten ama şey, telefondan ama çekim yapmaya çalışıyorum. Evler kartpostal gibi olmuş. Öyle deyince <laughs> adam sanki zorla konuşmuşum gibi bak.
Marmaris'in önünde bir yerde durayım değil mi? Ana yolda.
Fark etmez. Ana, ana yol daha iyi olur çünkü bunlar da genelde bed and breakfast olarak yapılıyor. Önce normal evmiş, şimdi bed and breakfast hepsi. Tabii çoğu boştur şimdi, otel yani. Ee, kahvaltı oda diye geçiyor. Turist zamanı, festival zamanı hiçbir yer kalmıyordu, doluyordu ama maalesef iki yıldır bir dünya değişti, dünya her şey değişti, o da değişti. Bu cadde üzerinde hep bed and breakfast'lar var. İki taraflı. Çok eski yapılar bunlar. Önceden yapılmış aile evi olarak şimdi otel ve pansiyonlara dönüştürülmüş. Biz merkeze doğru ilerliyoruz. Dişçimiz o tarafta. Dişçiler normalde açık değil ama acil durumlarda açıyorlar. Abim de dişi dolgusu düştüğü için acile girdi, acil durumuna geldiği için kabul ettiler. Yok, normalde kabul etmiyor. Otobüsü de görün istedim. Renk renk boyamışlar. Telefon kulübeleri var genelde. Her yer, ço- çoğu yerde var. Eskisinde, eskiden daha çoktu ama şimdi biraz azalmışlar tabii te- teknolojinin evlere girmesiyle. Ama her yerde yine de telefonlar görebiliyorsunuz. Merkezde, merkezde daha fazla. Her, yani bizim mahallede de var ama her mahallede de yakın bulabileceğim bir tane oluyor. Acil durumlara karşı. Şu anda Habil'le beraber bekliyoruz. Sıramızı dışarıda bekliyoruz. İçeri almıyorlar. İçeride başka müşteri var, şey varmış. Hasta olduğu için bizi almadılar. Biz de dışarıda bekliyoruz Habil'le beraber. Değil mi?
Alacaklar ama beklememiz lazım.
He, alacaklar ama ha, bekliyoruz. Dışarıda beklememiz lazım. Biz de karla oynuyoruz değil mi Habil? Burada kar fazla yokmuş. Bizim orada daha çok. Bura biraz daha merkez. Daha az kar var.
E çünkü sana eritmiş yürüyerek istiyor.
He?
Sana eritmiş yürüyerek istiyor.
Hı hı. Yok. Buralarda da az var. Bak böyle. Bizim çöplerin üstünde falan bir sürüydü. Değil mi? Şöyle tepeyi de göster. Arkamızda tepe görünüyor. Yani e, merkezdeki Holyrood Park görünüyor. Bize çevreyi de göstererek bari eski binalar, eski evler, caddeler. Burada da Marmaris diye bir kebap <laughs> shop var. Türkler her yerdeyiz. Tanıdığımız bir aile dostumuz o da.
Şu anda kapalılar. Böyle binalar. Balkonsuz binalar. Keşke balkonlar da olsa. Genelde binalarda balkonlar yok. Böyle düz bina. iki üç katlı binalar. Şöyle kardan adamımızı da göstereyim. Şöyle küçük bir kardan adam burada inşa ettik can sıkıntısından.
Hı.
Oturuyor. Gördüğünüz gibi kar öyle bir hızlı yağıyor ki tipi gibi, fırtına gibi yağıyor şu anda Edinburgh'da.
Evet.
Biz de arabadayız.
Dişçiye, dişçiye gittik geldik.
Lidl'a gitmeye çalışıyoruz. <laughs> Dişçi, dişçi, dişçi işini bitirdik. Şimdi de Lidl'a gitmeye çalışıyoruz.
Kar hem de büyük büyük yağıyor.
Hı hı. Trafik var.
Anne öne gitmiyoruz.
Biraz öne doğru gidelim. Yol açılmış da. Açılmadı daha.
Trafik.
Evet, trafik var. Nasıl yağıyor değil mi abi?
Evet.
Bilmiyorum görebiliyor musunuz benim gibi tam manasıyla ama trafik çok yağıyor. Ay trafik yağıyor. <laughs> Kar çok yağıyor. <laughs> Trafik kafam takıldı. Adım başı <laughs> trafik olunca, ışıklar olunca. Havin dişi de dolgusu düşmüştü.
Dog yaptım.
Maalesef dişlerine iyi bakamadığı için kaybediyor yavaş yavaş dişlerini galiba.
Yo.
Çürüdü.
Çoğu dişlerim var.
Var dişlerin işte çürüdüğü zaman iyi değil.
Tek braces gerek, hiç düz değil.
Senin yaşın çok küçük.
Tek braces gerek. Çok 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 şeyler. Çok diş.
Allah dışarıda olanlara yardımcı olsun yani kar, kış, fırtına. Biz şimdi hemen yumurta falan bir şeyler eksik, onları alıp eve gidip döneceğiz.
Normalde şeker aldım, şeker de alamam.
Normalde şeker alır Havin ama almayacak <laughs> şeker, şekerli bir şey.
Dondurma bile mi alamam?
Biz eve döndük. Yemek yapmaya başladım. Yemeğim bugün tuna yapıyorum. Ee, tuna dedim. Sal- salmon balığı, balığı fırına attım. Ee, karın yağışını size biraz daha göstereyim. Yağıyor. Sabahtan beri yağıyor. Hiç durmadı. Tekrar tekrar yağıyor. Duruyor. Bir duruyor bir yağıyor. Bayağı doldu. Şöyle bilmiyorum kalınlığı, gör, kalınlığı görünüyor mu? Bir adım atayım şöyle göstereyim kalınlığını. Yani şöyle yirmi santim neredeyse var. Bu yılın karı. Bu yılda kar yağışıyla geçecek görünüşe göre. Ben de salmon demiştim, yaptım. Şöyle bir de salata yaptım yanına. Rokadır.
Soğan, bir de domates. Küçük domateslerden. Salmon da fırında. Salmon da pişmek üzere. Zepse ile salmonu porsiyon, bir porsiyonluk olarak e, paket paket yaptım. Yani sardım içine. Bir tane bir, e, bir parça salmon, patates, soğan, sarımsaklı sos, tuz. Öyle sardım. Pişiyorlar. Az kaldı. Biraz da pişer zaten. Yemeğimizi yeriz. Size şimdiden afiyet olsun. Yani bir değişik bir fikir bu da. Gözüküyorlar mı bilmiyorum. Fırınım da içeriden yine, yine bir şey olmuş galiba. Camı, bu camı te- temizlemek nasıl zor biliyor musunuz? Açılmıyor ve işkence gibi bir şey. Yine temizlemem gerekiyor camını. Böyle şeyle temizliyorum. Bazen oklavayla arasına böyle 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 bir şeylerle falan. Yine deneyeceğim. Temizlenmesi gerekiyor. Işığı da yanınca gözüme bayağı çarptı. Temizlersem gösteririm. Bugün ekstra atıştırmalık olarak prawn yapacağız. Zengin usulü bugün takılacağız. Şöyle yedi yüz, iki yüz elli gramlık bir prawnumuz var. Şey, karides. Türkçesi karides kız.
He.
Ben karides yapacağız. Ee, üç parça yeşil soğanımız var. Tavamızı da hazırladık. Abi şimdi biraz yağ dök.
Ve de zeyt, zeytinyağı
Kaşığımızı da hazırladık. Her şeyimizi hazırladık. Zeytinyağı dökeceğiz. Hafif yemekler için olan zeytinyağını kullanacağız.
Ne kadar?
Sen dök, ben tamam derim. Tamam. Sen ovunu açabilir misin?
He.
Tamam, aç hadi. Bu, bu, bu tarafı aç.
He. Dur ya.
Tamam. Yağımız biraz ısınsın.
Aynen.
Sen şunu tut, ben de e, kırmızı biber de getireyim.
He, ilk gün hem de de deneyeceğiz. Annem annem zaten ye onu denedi.
İlk defa deneyeceğiz.
Seviyor annem. Ama ben hiç denemedim. Keşke deneseydim annem yiyince.
Hı hı. Ben önce denem, denemiştim, evet.
Çok alırdık yoksa.
Şöyle.
Ben ben sanki önce denemiştim belli bir tane.
Hı. Isındı mı ya? Bir bak.
Ee, pişireyim, karıştırayım mı? Ee, anne.
Taşı yakacağım.
Kaşık yandı.
Hı. Tamam.
Hadi.
Şöyle dökelim. Bunlar önceden pişirilmiş ve
Krips gibi koktu.
kaynatılmış, temizlenmiş karidesler.
Mısır gibi koktu.
Ağacı yaktın ağacı.
Niye?
<laughs> Kaşığı yaktı diye mısır gibi koktu.
İyi.
<laughs>
Anne ben yakmadım. Sen orada bırakıyordun.
Burada bırakınca senin alevlendi galiba.
Sen orada. He.
Hı. Isındı yani.
He, ısındı öyle.
Bu, bu kulplar da ısınınca öyle kötü kokuyor ya. O mu oldu?
Hı.
Isındı kaşığımız.
Şimdi bunun suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Biz çok sulandı. Donmuş ondan mı acaba? Biz ilk defa yapıyoruz değil mi? Beraber.
Ehe.
Ama umarım güzel olur. Bence
<laughs> Renkleri düşüyor ya. Güzel olur, güzel olur.
güzel olacak.
Pembe olana kadar bekleyeceğiz.
Hı hı. Sen de domates şap yaptın mı için?
Ya.
Niye?
Sonra.
Sen bence kırmızı şey
İçine içine hem de biber de koyacağız.
bu, bu biber, kırmızı biber, paprika, pap, paprika hot diyor ve soğan.
He. He. Soğan. He. Böyle gözüküyor şu an. Böyle bırakacağız suyu arasına kadar.
Hı hı.
Yani çok fazla su oldu.
Domates de koyalım mı? Karıştıralım. Suyu çok fazla oldu birden. Yok süzmüşsün diye ama.
Çünkü buz vardı üstünde.
Evet, buzdan galiba oldu.
Buzları vardı üstünde, sonra eriyince hemen böyle oldu.
Biraz şimdi
Bir şey olur mu ama? Biz biraz suyu döktük.
tamir edeceğiz tabii ki. Suyu döktük, tamir ettik, çalıştırdık.
He, sinik oluyor.
Yeniden başladık.
He, sinik oldu güzel.
Hı.
Ama sen şunu koy.
Şimdi daha iyi oldu. Ben koymayayım domates.
No, domates koyma, domates koyma.
Tamam, domates koymayayım.
Hayır.
Şeyi çek. Burayı tavayı çek.
Ben sen şöyle koy.
Tamam, ben çekiyorum.
Ben karıştırayım mı?
Hı. Karıştır. Bence zeytin dökünce suyu zeytin yağ da gitti. Çok az bir yağ da damlatalım ki soğanları sonra kavurabilelim.
Yeter. Anne sen de yapınca ilk soğan da koymuştun.
Evet. Pul biber koyuyoruz. Çok acı biber var ya, küçük sivri biber. Onları koyuyoruz normalde de o yok evde.
Sen onun yerine to şey, acı toz, acı biber koydun.
Hı hı. Acı sivri biberler var ya küçük yeşil, onlardan kullanıyorduk.
He. He.
Hı hı.
Anladım.
Bence ne kavrulmuş mu? Güzel. Hı?
Soğanı koyacak bence. Kavrulmuştur.
Pişiyor değil mi?
He. Bak bazıları turuncu gibi oluyor değil mi?
Hı hı.
Ver karıştırayım.
Soğanları ekleyelim.
Ver karıştırayım.
Kaşığı al, kaşık al.
Ben oraya koydum.
Bunlar kaldı.
Nerede?
Hı. Tamam, karıştır hadi.
Vallahi oldu şimdi. Soğana
Bugün gördü Havin aldı, illaki yapalım. Yarına bırakmadı. Yapalım, ne zaman yapacağız? Bunu ne zaman yiyeceğiz? Hadi yapalım dedim ben de.
yapışmaya başlıyor.
Bunun başka türlü yapılmasını da bilmiyorum ama makarnalarda da güzel oluyor. Makarnayla güzel oluyor. Hı. Çok iyi. Tuz atalım. Sen niye kaçıyorsun? Ses geliyor diye.
Hayır. Çünkü ben sıcak sanıyorum.
Hı. Çok az da tuz attım. Karıştır. Yanmasın. Eşit pişsin. Ben tava istiyorum şimdi.
Yanmaya başlıyor bazıları.
Döküyor. Döktün yani.
He, anne bazıları.
Yanar ama biraz kısalım. Ha. Döküldü, döküldü.
Bir tanesi yere düştü.
Evet öyle düştü bir tanesi. Tamam.
Olan çabuk pişmişti o.
Hı?
Olan şimdi çabuk pişmişti. Bak su içiyor.
Tabii çabuk pişmiş. Tabii ki ben döktüm araya verdim.
Ne?
Döktüm araya verdim o şeyi. Hı.
Ha işte yangın üstüne.
Şimdi biraz daha biberimizi atalım. Böyle gölgeli ışığımız da pek iyi değil ha. Makarnanın üstüne güzel olur ama şu anda makarna pişirmeyeceğiz. Böyle sade deneyeceğiz, tamam.
Sade. Sade yenmiyor mu?
Acaba tuzu nasıl oldu? Yine bir çatal getir, tuzuna bakalım.
Sen mi baktın? Sen bak.
Sen bak. Ben bakayım, fark etmez.
Yok sen bak. Sen bak. Sen çok sıcak. Sen bak çok sıcak. Ben ben bitince yiyeceğim.
Tuz da, tamam tuzu çok.
Güzel. Hmm.
Ekstra koymamıza falan gerek yok.
İyi güzel oldu pişti.
Hı? Pişti pişti.
Ben sana şu tabağı yapayım mı?
Hı, ona vereyim senin çatal. Başka bir tabak kirletmemize gerek var mı? Yok. Kapatalım altını.
Pa neydi sözü?
Hasan istiyor muydu?
He, tadına bakacak.
Prawn. Prawn böyle. Şöyle iki yüz yetmiş gramlık bir kup pakette beş pound'a yakındı.
He, içinde pembe.
dört, dört küsür.
İçinde pem pembe de.
Medium prawn diyor, auction şeyinde yani.
Böyle. Hmm, ben çatalla bakayım.
İki kişilikmiş.
İki kişilik mi?
Hı.
Üç kişilik bizim evimizden.
Tamam. Şimdi denesin çocuklar. Şimdi Havin deniyor.
He.
Dene. <laughs>
Biraz sert çiğnemesi ama tadı güzel.
Ha. Hasan sen de bir dene. Gel bir kere dene. Sadece bir kere dene. Sen seveceksin mi?
Balık gibi.
Çatal alsaydın. Dene. Balık gibi de değil tadı. Tadı tavuk eti gibi.
He.
Farklı tadı. Nasıl oldu?
Hasan saçını kesmesi lazım.
No.
Çok uzamış.
Sen tadı nasıl abi?
Tavuk gibi.
Sence nasıl abi Hasan? İstemiyor.
Hasan biraz daha iyi oğlum.
<laughs> İyice nasıl dediklerini.
<laughs> Sabahtan beri diyor yapalım yapalım yiyeceğiz. Hadi yaptık yine. Bu böyle bir şey beklemiyor muydun tadını?
Ya annesi. Ben daha
Tabii o küçük olduğu için <laughs> tadını sevmedin zaten.
Nasıl on iki hem, hem on iki büyük hem
Onlarınki büyük müydü?
King Prawn.
pişirmiyorlar.
Ha pembemsi rengi onlarınki. Pişirme değil o sadece demek ki şöylesine haşlayıp yiyorlar mı acaba? Nasıl yiyorlar?
Ben bir sosdan deneyebilirim böyle. Aa,
Dene dene sosla dene. Biz yemeğe devam edelim.
sweet spicy sauce var ya.
Hı hı.
Sweet, sweet spicy sauce.
Biz, biz yemeğe devam edelim. Burada videomu bitireyim. Pek de böyle özenilecek bir yanı yok yani hiç. <laughs> Almasanız da olur, aynı lastik gibi. Sert böcek.